Afra Saraçoğlu'ndan kimsenin beklemediği bir karar, dijitale geçiyor ve sürprizlerle dolu bir fenomeni canlandırıyor. Yalı Çapkını dizisindeki başarılı performansıyla geniş bir hayran kitlesine ulaşan Afra Saraçoğlu, bu sezon ana akım televizyon projelerine kısa bir ara veriyor. Ünlü oyuncu, dijital platforma yönelerek dikkat çekici bir karara imza attı. O G M Pictures'la el sıkışan Saraçoğlu, senaryosunu usta kalem Başar Başaran'ın yazdığı, Pera adlı dizide başrol oynamayı kabul etti. Dizide, hayvanseverliğiyle tanınan, hayat mottosu, mutlu olmak, olan ve pek çok markanın yüzü haline gelmiş ünlü bir sosyal medya fenomenini canlandıracak, Truman Show havasında ilerleyecek bu etkileyici hikayede Saraçoğlu'nun partneri ise yakışıklı oyuncu Furkan Andıç olacak. Şu anda imza aşamasında olan Furkan Andıç, Disney Plus'ta yayınlanacak olan sekiz bölümlük dizide, Adam adında karizmatik ve hayranlık uyandıran bir fırıncıyı canlandıracak. Gelişmeler oldukça yeni, detayları da sizlerle paylaşacağım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.